Hepinize merhabalar arkadaşlar. Son videoda bir çekiliş var demiştim. Şimdi o çekilişi yapalım. Bu arkadaşlara ilk beş kişiye Wunderbit'te bir aylık üyelik hediye etmişlerdi bana. Umarım hala aktiftir. Çünkü onlar hediye edeli yaklaşık bir, bir buçuk ay oldu. Ben vakit bulup video çekemediğim için kusura bakmayın ama büyük ihtimal şeydir. Değilse yine yazışırım onlarla, aktifleştiririz arkadaşlar bir şekilde. Bu ilk beş kişi video yorum yazanlardan bana ulaşırsa aşağıda şu an e-mail adresim geçiyor. Ee, bu e-mail adresinden bana ulaşırsanız e, size prosedürü anlatacağım arkadaşlar. Mehmet Gündüz birinci kişi, <coughs> pardon, Murat Aslanoğlu ikinci kişi, Kurt Adam üçüncü kişi, Barış Çakıcı dördüncü kişi, Long Short güzel, Long Short beşinci kişi. beş kişi arkadaşlar. Şimdi beş tane de yedek seçeceğim. Bu yedekler de bana ulaşsın. Hamdi Akgün bir, Erkan Çilingir iki, İlker Tunca üç, İlkay Gülseren dört, Q R S N beşinci kişi arkadaşlar. Bu on kişi bana bir şekilde ulaşırsa ben bunlara hani hangi prosedürde üye olacaklarını göstereceğim arkadaşlar. Çekilişimizi de tamamladıktan sonra arkadaşlar gelelim e, Trikamas'ta stratejilerimi spot piyasada nasıl bağlayacağımıza. E, çünkü herkes spot piyasayı soruyor. Haklılar. Ben de şöyle bir hatayla karşılaştım Future'da. E, eklemeler yaptıkça miktarlar, paralar çoğaldıkça arkadaşlar. Şimdi yüz dolar, iki yüz dolarda çok sıkıntı çekmiyor. Yani kırk kere alım yaptırıyoruz ya. İşte yüz dolarda atıyorum dört bin dolar. dört bin dolarda sıkıntı yok. Ama işte yirmi bin dolar, otuz bin dolar bağlanmaya kalktığınızda ne yapıyor? İşte bir bin dolarlık aldık. bin dolar, bin dolar, bin dolar, kırk bin dolar. kırk bin dolarlık Future'da alım yaptırmıyor. Ekleme yaparak arkadaşlar. O yüzden çok terste kaldığımız oldu. Geçen bir düşüşte benim terste kalma durumum bundanmış. Yani buralarda her bir e, mavi okta bin dolarlık aldırıyor. E, aldı, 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 aldı ama şuralarda alım yapmayı kesiyor. Çünkü Binance e, yeni eklemeler yapmayı engelliyor arkadaşlar. Neden böyle yapıyor? Neden böyle çalışıyor? Bilmiyorum. Onu da hani bana varsa bilen birileri anlatırsa yorumda ya da e-mail'le fark etmez. Ben de öğrenir, herkese anlatırım. Yani birden fazla alımda yüklü miktardaki paralarda sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden ne yaptık biz de? Hemen spot'a geçelim dedik. Yani Future'da kaldıraçımız birdi gerçi, sıkıntı yoktu ama hani alım yaptırmadığı için, şuralarda alım yapmadığı için şuradaki yükselişte terste kalıyorsunuz ve yani e, ortalamanın, mesela ortalamanız şuralarda, siz ortalamanın altında satıyorsunuz. Ortalamanın altında sattığınız için e, zararla kapatıyor işlemler. Böyle durumda e, ne yaptık? Hemen spot'a geçtik arkadaşlar. Spot'ta nasıl bağlayacaksınız? E, şuraya bir spot.
Emre Divi diyelim mesela. Yani bir isim verdik. Ha, buraya nasıl geldim? D C I bot. Buradan artıya bastım arkadaşlar. Artıya bastıktan sonra bu ekran geliyor karşınıza. Ee, Tricamas'taki hesabınızı spot piyasaya bağlamanız gerekiyor. Ha, onu nereden yapacağız hocam derseniz, daha önce bundan dört beş video önce Tricamas'ı nasıl spot piyasaya bağlayacağınızı göstermiştim. Şu an bir daha bir daha göstermiyorum arkadaşlar. Burada spot hesabımı bağladım Emre diye. Daha sonra multipair'e geliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada herhangi bir coin seçtim ben. Yüzdeliği yüzde yedi yüz elliymiş. Mesela şuna gelelim. Daha yüksek olan varsa. Ha, mesela bu var. Bu neymiş? Ha, bunda daha da yüksek. Mesela güzel çalışmış. Şu an incelemiyorum. yüzde bin sekiz yüz. Mesela Volpin'de böyle çalışmış. Hemen Divi'de deneyebiliriz. Divi'yi açalım. Divi'de yüzde bin çalışmış arkadaşlar. Volpin'de yüzde bin sekiz yüz daha iyi çalışmış Volpin. Bu ayarlarla, hangi ayarlar? Ben şu an hiç ayar falan yapmadım arkadaşlar. bir sıfır sıfır ikiye take profit sıfır elli dokuz, elli kere alım. Hmm, kırk kere alım yaptıralım. kırk kere alımda da çok bir şey değişmedi. otuz kere alım yaptıralım. Hani bunlar, bunlar hakkında işte hocam niye bu ayarları böyle yapıyorsunuz falan diye çok sorular geliyor. Daha önceki videoları izlerseniz hani bu ayarlarla ilgili çalışmaları orada görürsünüz. Hemen hızlıca, bu video kısa olsun istiyorum. Hemen hızlıca e, buradaki stratejinin ayarlarını tamamladığımı farz ediyorum. Siz ayarlarla oynayıp, nasıl ayarlarla? Şuradaki ayarlarla oynayıp buradaki yüzdelikleri arttırabilirsiniz. E, paramız da bin dolar diyelim. Ne yapıyoruz hemen? bin dolar bölü kırk. Her seferinde yirmi beş dolarlık alım yaptıracağız. Hangi coin'iz? Unifi. Unifi diye bir coin. Hiç bakın bu arada bana sürekli hala coin soruyorlar arkadaşlar. Coinleri ben hiç bilmiyorum. Benim tek bildiğim şey buradaki matematiksel ifadeler. Yani buradaki düşüşlerin bazılarında alım yap, bazılarında alım yapma. Yani burada bir matematik var. Mesela çıkarken hayatta alım yapmaz. <coughs> E, bu arada Covid geçirdim. E, biraz hala öksürük var. O kısa kısa öksürükler. O yüzden e, şimdiden kusura bakma. Mesela düşüşlerde bazı noktaların alım yaptırıyorum. Mesela şuradaki sağlam sert düşüşte alım yaptırmıyorum. Yani strateji bundan ibaret. Yani sert düşüşlerde alım yapma ama düşüşler yavaşladığında toplamaya başla. Burada topluyoruz. Burada karla çıkıyoruz. Strateji bu kadar basit aslında. Ee, nasıl kuracağız? Hemen hızlıca kuruyorum. Spot Emre D V D. Bu arada Volpin'i beğendik. Bir, herhangi bir isim. Buraya herhangi bir isim girdik. Spot'u bağladık. Multipair dedik. Coin'in adını buraya yazıyoruz. Uni böyle miydi?
Unfi'miş arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Adını da ilk kez duydum. Şurada geldi. Evet. Şimdi ne yapacağız? Ee, önce bir önceki videomu izlerseniz şurada simultaneous deal per same pair. Ee, bunu nasıl aktif edileceğini orada gösterdim. En alta indim. Paramız var. bin dolarımız var. kırka bölüyoruz. Burada kırkı seçtik arkadaşlar. Her seferinde yirmi beş dolar. Tersten yapıyorum işlemleri. Ee, daha güzel oluyor. Burayı kırk seçtim. kırka böldüğümüz için burayı sıfır seçtim. Stop loss'umuz yok. Take profit'i buraya yüz girebilirsiniz. Bizim bununla da işimiz yok aslında ama illaki bunu girmemizi istiyor. Buradan TradingView custom sinyalleri, bunu seçtiniz. Ee, buraya geldim. Marketten alım yaptırıyorum. Her seferinde kaç dolarlık alım yaptıracaktım arkadaşlar? yirmi beş kere alım yaptıracağım. kırk kere alım yapacağım için buraya da bunu girdim. Bakın. bin dolar burada gördük mü arkadaşlar? bin dolarlık bir strateji yazdık. yirmi beş dolarla işleme giriyorum. Kaç T L kazanacağım? Yani tahmini burada ne zamandan beri bakın altı aylık işlemlerin sonucu bu kadar para kazanmış. Hemen iş, hesap makinesini açıyorum. yirmi beş dolarla işleme girdim. Çarpı on sekiz. dört yüz elli dolar. Yani altı ayda yüzde kırk beş kazandıran bir strateji yazdım şu an. Daha önceki videoları izlerseniz yani yüzde yüzler getiren, yüzde yüz elliler getiren stratejiler de mevcut. Buradaki ayarları değiştirerek buradaki yüzdeliği değiştirmeye bakın arkadaşlar. Aslında olay bu kadar basit. Daha önceki videolarda da bunu zaten yapmıştım. Buradaki ayarlara bakarak siz de kurabilirsiniz. Şimdi kurduk. Aktif hale getirelim. Aktif hale getirdik. Fakat bot çalıştı mı? Çalışmadı arkadaşlar. Hemen çalıştırmak için ne yapıyoruz? Birinci ile üçüncü mesaj var burada. Birinci mesajı aldım. Ee, hemen şuradaki stratejinin burasını ben yazmıştım. Şuradaki ayarlarını siliyorsunuz. Hemen buraya yapıştırıyorsunuz aldığınız şey. Bunu aldım. Üçüncüyü aldım. Onu da buradan çıkış sinyaline yapıştırıyorsunuz. Video hızlı bitsin diye uğraşıyorum arkadaşlar. Çok sıkılıyorsunuz, haklısınız. Hep aynı şeyleri anlatıyoruz. Buraları seçtim. Burayı seçtim. Tamam dedim. Tamam dedikten sonra bu e, coin'e, bu stratejiye alarm kurmaya geldi. Alarm kurarken burada bu web adresini, yani webhook adresi var burada. Bunu yazmanız lazım. Bir önceki videonun altında bunları yazmıştım arkadaşlar. Oradan direkt kopyalayabilirsiniz. Ee, buraya da herhangi bir isim. Ne isim verelim? Ee, Volpin bir sıfır sıfır ikiye bir sıfır sıfır iki kaç kere aldırıyoruz? kırk times aldırıyoruz. İşte yüzde sıfır nokta altmış beş take profit'te çıkıyoruz. Hiç bilmiyorum şu an ayarları bir daha bir daha giriş yapmamak için. Buraya ne yazıyorduk arkadaşlar? Süslü parantez strateji nokta order nokta şöyle comment yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra oluştur dediğiniz an, e, alım yapmaya başlıyor arkadaşlar. Ben şu an basmayacağım. E, çünkü burası gerçek bir hesabım benim. Gerçek hesabımda alım yapsın istemiyorum. Siz burada oluştur dediğiniz an burada sinyaller gelmeye başladığı an burada sinyaller gelmeye başladığı an alımlar başlar. Ee, burada alarmı kurarken arkadaşlar şurada alarmı kurarken şuraya strateji order comment yazdım ya. O da bir önceki videonun e, altında var. Neden özellikle bu videonun altına koymuyorum? Gidip onu da izleyin. Çünkü bu iki video birbiriyle özellikle e, ciddi anlamda bağlı çalışıyor. Diğeri Future'da, bu Spot'ta. Yani aslında yaptığımız iş basit arkadaşlar. Şurada D C I Bots'tan tekrar onu açabileceğiz mi bakalım. Hmm, nereye? Spot Emre Volpin. Bakın şuradan editlerseniz ayarları tekrar gösterebiliriz. Spot Emre Volpin. Emre diye bir tane hesabım var. Onu bağlamıştım. Unifi'yi seçtim. kırk kere alım şurası. kırk kere alım. bin doları bağlıyoruz arkadaşlar. yirmi beş seçtim. TradingView Custom Sinyal yüz. Şurası önemli sıfır. Şurası da önemli kırk. Yani rastgele yaptım arkadaşlar. Tamamen hiç araştırmadan yüzde kırk beşlik bir e, strateji yaptım. altı ayda yüzde kırk beş. Yani yılda neredeyse yüzde yüz getirecek bir sistem yazdım. Ya arkadaşlar diyor ki bana hocam yılda zaten yüzde yüz ben kazanıyorum. Ne gereği var bu kadar uğraşıyoruz falan filan. E, haklılar mı? Bazıları haklı. Nasıl kazanıyorlar? Helal olsun. Ben kazanamıyorum arkadaşlar. Benim stratejim bu kadar. E, bunun gibi birkaç strateji daha yazdım. Yüzdelikleri üç aşağı beş yukarı aynı getirileri. Ve onları da yavaş yavaş yayınlayacağım. E, görüşmek üzere. Yine sorularınız olursa yorumlardan ya da e-mail adresime e, ulaşırsanız oradan cevap vermeye çalışıyorum. Bazı geceler Zoom toplantıları yapıyoruz. Arkadaşlar sorular soruyor. Kendileri birbirlerine paylaşımlarda bulunuyor. Orada da e, sohbetler gerçekleşiyor. E, ben de faydalanıyorum. Benim de bilmediğim bir sürü şey var. E, hayat paylaştıkça güzel oluyor. Ben buna inanıyorum arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.